Geldik en iyi olduğum konuya, T Y T Matematik. Lise beş kanalına hoş geldin. Bugün T Y T Matematiği fulllemeyi konuşacağız. Şimdi T Y T Matematik'te biliyorsun ben full yaptım. Her zaman full yaptım. Sürekli full yaptım. Sonra bir kere girdim sınava, dedim bu sene otuz bir tane doğru yapacağım T Y T Matematik'te. otuz bir tane yaptım. Çünkü ilk otuz bir soruyu doğru yaptım. Diğer dokuz soruyu da çözdüm, işaretlemedim. Çünkü neden olmasın? Komiyim. Çok şakacı bir insanım. Mizah seviyem çok yüksek. Ben böyle bir adamım. T Y T A Y T Matematik benden sorulur. Haberin olsun. Bilmiyorsan bil artık. Şimdi abi T Y T Matematik'te yapman gerekenleri sana veriyorum. Ve yıllardır da artık yani bıktım ben bu T Y T Matematik'te yanlış yapılmasından. Abi tüm soruları göreceksin. Bundan kadar yani şu ana kadar sen T Y T Matematik'te bir sürü soru çözdün. Aynı gördüğün soruları hala yanlış yapıyorsun. Deliriyorum. Harbiden deliriyorum. Yani yanlış yapmayacaksın abi. Çok saçma bir şey oldu ama tamam. T Y T Matematik'i şimdi anlatıyorum abi. Geliyoruz. T Y T Matematik'te birinci olarak kaç netin var? İlk sorumuz bu. Kaç netin var? Bakalım. ona kadar mı netin var? sıfır on arası mı? Sen netini çok güzel bir şekilde arttırabilirsin. Bayağı arttırabilirsin bu arada. Çünkü abi on tane doğru yapıyorsan bunu nereden yaptığın çok belli zaten. Nereden yapıyorsun biliyorsun. T Y T işte problemlerde ilk üç tane doğru yapıyorsun. İlk on soruda böyle bir beş altı tane yapıyorsun. Geri kalan da işte böyle yalandan tutturdun falan. Hani o kadar. Senin büyük ihtimalle o. Şimdi böyle yaptığın için de ne yapacağımız şey şu abi. Az zamanın var. Harbiden az zamanın var yani. Şimdi doğruyu konuşmak lazım. Az zamanın olduğu için de yapacağın şey şu. Birincisi, konuları az buçuk hatırlıyorsun. Evet. Üslü sayılar, köklü sayılar, rasyoneller falan az buçuk hatırlıyorsun. Ama abi sen şunu bilmiyorsun. Soru senin kolaysa sen yapabiliyorsun abi. Zorsa yapamıyorsun. Şimdi kolay soruları tabii ki de arada çıkıyor. Böyle bazen ilk on soruda birkaç tane çıkıyor. Onları yapabiliyorsun okey ama geri kalan kısım yok. Geometri sorularına hiç bakmıyorsun falan. Geometri sorularına niye bakmıyorsun? Geometri sorularına bakman lazım. Sen bunun zorundasın abi. Geometri soruları çünkü kolay çıkabiliyor. Harbiden çok kolay çıkabiliyor. Yemin ederim sana bak, Y K S'de çok kolay soruyorlar. Gözün çok korkuyor biliyorum. Üçgen görüyorsun, kare görüyorsun, altıgenler birleşmiş falan bir şeyler çıkıyor. Ama abi harbiden çok kolay çıkabiliyor yani. O yüzden de sana ilk önerim şu. Bak bu yirmi nete kadar bu arada. sıfır yirmi arasındaki netlerdeki T Y T matematikte eğer ki bu netler aralıktaysan sana önereceğim şey şu direkt. Kolay T Y T matematik denemeleri çöz. Ama süre verme kendine. beş saat çöz abi. beş saat boyunca T Y T matematik denemesini çöz baştan sona. Her soruya derinlemesine bak. Ondan sonra analizini yap. Bak kolay deneme zaten ne? En bilinen aktif yayınları. Al. Aktif yayınları. Tamam mı? Aktif yayını onlu T Y T matematik denemesi. Bunu çözebilirsin. Aktif yayınları en kolayıdır. Temeli verir. Tamam mı? Temelini al. Bir bak. sıfır yirmi arasındaysan bunu çöz. Bir bak bakalım. O on tane denemeyi çözdükten sonrasında nerede eksiğin var artık fark edersin zaten. Hepsine ama uzun süre ver. Harbiden çok uzun süre ver yani. Bu uzun süreyi verdikten sonrasında tüm sorulara derinlemesine baktıktan sonra artık bakalım. Şimdi sen sıfır on net yapıyorsun, sıfır yirmi, işte on yirmi net yapıyorsun. Şimdi kaç yaptın? Hiç değişmedi mi? O zaman abi senin bir soru bankası alman gerekiyor. Çünkü T Y T matematik önemli. Diğerlerinde büyük ihtimalle belli başlı netler yapıyorsun. Yani T Y T Türkçe'de gidersin on beş yirmi yaparsın, yirmi beş yaparsın. Belki otuz yapıyorsundur falan. Sosyalde yine birkaç tane din sorusu, felsefe sorusu, tarihte yorum sorusu çaktın gördün. Ben de böyle hiçbir şeyler yapamıyorsun. Ama hatırladığın dokuzuncu sınıftan onuncu sınıftan sorular var. Okey. Şimdi abi T Y T matematik Çok yüksek bir alan. kırk tane soru var. Şimdi bu kırk tane sorudan sen bir on net arttırırsan deli yükselirsin. O yüzden de T Y T Matematik'te sen bu deneme yaptıktan sonra eğer ki netin yine hala aynıysa sen harbiden konuyu bilmiyorsun. Konuyu bilmediğin için de böyle zamanını bundan sonra full T Y T matematiğe ver. Harbiden diyorum bak, son ne kadar zamanın kaldı, kaç günün kaldı yani, full T Y T matematiğe ver. Günlerce böyle sü- sürekli T Y T matematikte konu anlatımı izle. Konu anlatımı izledikten sonrasında soru bankasından soru çöz, soru bankasını bitirdikten sonra işte geç yine denemeler çözmeye başla. Denemelerde artık netlerin artıyor. Arttıktan sonra bir daha da fazla bak, sürekli bak. Sürekli olarak bak ve bu sürekli bu dönem içinde de sürekli olarak ne yapacaksın? Deneme çözeceksin. Denemeyi bırakma. Asla bırakma. Çünkü denemede abi göreceksin sen. Hani önceden gördüğün sorular karşına çıkacak. Onları daha iyi yapacaksın. Tamam mı? Bu şekilde hallediyorsun abi. T Y T matematik kısa sürede halletmenin sırrı bu. Başka hiçbir şey yok. Sır mırı da değil zaten. Herkesin bilmesi gereken bir şey yani bu. Sonrasında gelelim. Şimdi yirmi otuz netler arası. Abi kritik yer. Şimdi daha sonra otuz kırk arasında otuz beşlere falan geleceğim. Ama önce bir yirmi otuzu konuşalım. Şimdi yirmi otuzda bazı şeyler değişiyor. Sen geometride hani gidiyorsun, belki birkaç net yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama matematik kısmında mesela olasılık soruları yapamıyorsun. Büyük ihtimal yapamıyorsun. Çünkü otuz beş yapana kadar, otuz otuz beş yapana kadar abi hiç kimse olasılık sorularına bakmaz. Permütasyon sorularına bakmaz. Sen de öylesin biliyorum. Hepiniz öylesiniz abi. Bakmıyorsunuz. Şimdi bakacaksın artık. Tamam mı? Artık biraz bakalım. Oradan üç dört net koparacaksın. Harbiden koparman lazım artık. Diyorsun ki binom çıktı karşıma, bu ne abi? Pascal falan diyor. Ne bu abi diyorsun. Evet haklısın. Ne bu diyeceksin. Ama abi sana şunu kesinlikle söyleyebilirim ki olasılık sorularının, permütasyon sorularının alayı böyle dört tane falan şey üzerine. Tamam mı? dört tane temel üzerine. Bunlar ne? Permütasyon soruları mesela N'in R'lisini alma falan var ya. Şimdi R'ler farklı olabilir, N'ler farklı olabilir. Yani kişiler farklı olabilir, şapkalar farklı olabilir. İşte şapka takacaklar mesela. dört tane eleman var, beş tane şey var. Şimdi orada ne devreye giriyor? Şapka sayısı fazla. Yani R sayısı fazla falan. Şimdi ben sana burada konuyu anlatmayacağım ama bunun için internette bir sürü kaynak var. Hani gidip şey yapabilirsin. Permütasyon, olasılık e, türleri tarzı şeyler yazıp internette bunları bulabilirsin. Şimdi ben burada uzun uzun anlatmayacağım sana. Ama onları bulduktan sonra sana orada göreceksin. dört tane beş tane falan temel üzerine kurulmuş şey yani bu. Ve bunların hepsini iyi bir şekilde öğrendikten sonrasında permütasyon olasılık şeyleri içinde T Y T Matematik kampına başvurabilirsin bizim ProKoç Akademi'de istiyorsan. Bence başvur çünkü orada bir sürü sorusu var bu olasılık permütasyon. Çünkü bunlara ayrı günler verdik. Önemli konular yani son günlerde tabii. Ama ona başvurabilirsin. Güzel olur, netlerini arttırabilirsin oradan. Videonun devamına gelmeden önce de arkadaşlar küçük bir şey söyleyeceğim. T Y T Problemleri kampımız şu anda ücretsiz bir şekilde herkese açık. ProKoç Akademi nokta com'dan sadece girin, kamp kısmında, ücretsiz kamplar kısmında T Y T Problemler kampınız size yedi günlük programımız size ücretsiz bir şekilde beleş, bedava, beleş mala kon, oradaki testlerini çöz, konu anlatımlarına bak, analizini yap, problemleri hallet. Benden söylemesi, video devam.
Daha sonrasında da geri kalan kısım için zaten yapman gereken abi direkt olarak full deneme çözmek. Ama şunu sana demiyorum ki sen gidip de Türkçe'de çok kötü yapıyorsan, yani on beş net yirmi net yapıyorsan ki yapmıyorsunuz büyük ihtimalle ama dediğimde anla yani. Çok eksik yapıyorsan git onlara bak. Onlara bakman lazım. Çünkü T Y T matematikte senin arttırabileceğin bundan sonra kırk net değil. yirmi yirmi beş falan yapıyorsan otuz beşe çıkarsın maksimum. Ben sana gerçekçi konuşacağım abi. otuz beşe çıkarsın maksimum. otuz beşin üstüne çıkamazsın. Ama otuz beşte iyi şimdi. Bayağı iyi net yani. Çıkabilirsin mi? Çıkabilirsin. Bayağı çalışman lazım. Deli gibi bakman lazım. Ve günde böyle bir iki tane T Y T matematik denemesi çözeceksin abi. Harbiden çözmen lazım. Her gün çözeceksin bunu. Rutin şekilde. Her gün bir tane en az çözeceksin yani T Y T matematik denemesi. Ve bunlar da en başta kolay olması lazım. Bu gösterdiğim aktif yayınları gibi. Daha sonrasında bunu gittikçe zorlaştırman lazım. Hani netlerin aynı seviyede kalacak şekilde ayarlaman lazım bunu. Mesela sen aktif yayınlarında işte yirmi beş net yapıyorsun. Bir sonraki denemede orta seviye al. Yine yirmi beş net yapacaksın falan. Daha da seni gazlandırması lazım. Motivasyonu düşürüyorsa da kardeşim burası şey yani bayağı rekabetçi bir ortam. Sana uygun değilmiş derim. Biraz da motivasyon. Ama yapman gereken şey bu yani, haberin olsun. Motivasyon düşürüyorsa kolay deneme çöz. Ama yerin yükseklerde değildir, haberin olsun yani. Neyse. Netlerin gittikçe arttı. Artık otuz otuz beş yapıyorsun. Bu kısma da gelelim. Abi otuz otuz beş net ben de yaptım uzun bir süre. Yani kırklara çıkmak bir yerde zor. Harbiden zor belli bir yerde. Çünkü geometri kısmında birkaç tane zor soru çıkabiliyor. Denemelerde özellikle. Ben ÖSYM'den şu an bahsetmiyorum ama ÖSYM'de çok fazla çıkmıyor. Haberin olsun. O konuda için rahat olsun yani. Genel olarak kolay sorular. Bilemiyorum şimdi M S O'yu kolay sorular ama belli olmaz. Sen yine de zor soruları yapmaya çalış. İlk yapman gereken şey şu. Geometri denemeleri var. Tamam mı? Geometri denemeleri direkt branş geometri denemeleri. Eğer ki geometrinde eksiğin varsa, hani atıyorum işte yedi tane soru yapamıyorsun. Bu yedi tanesinden dört tanesi geometri ise direkt olarak geometriye bakman lazım. Ki geometriye bakmak eğer ki sayısalcıysan tabii ki de e, A Y T geometri de çok fazla etkiliyor. Çünkü T Y T geometri ile A Y T geometri de aynı. Tıpatıp aynı abi. Hiçbir farkı yok. Yok A Y T geometride şey var ama bir sürü şey var. Öyle bir sürü şey falan yok abi. A Y T'de geometri ile A Y T geometri tıpatıp aynı. A Y T geometride ne var? Çemberin analitiği var. Oh! Bir tane soru çıkıyor ondan. dokuz soru aynı lan. dokuz soru aynı. Abi bak ben bunu anlamıyorum. T Y T geometri ile A Y T geometri tıpatıp aynıdır. Sen de T Y T geometriyi hallettiğinde sana A Y T geometri netlerin artıyor. O yüzden de geometriye eğer ki otuz net üstündeysen bu. Hani öncesinde diğer kısımlara bakmalısın bence. Ama eğer ki otuz net üzerindeysen ve gerçekten iyi bir derece, yani yüksek bir dereceyi hedefliyorsan T Y T geometriye çok sağlam çalış. T Y T A Y T geometri zaten geometri şeyleri var. Onlara bakman lazım. T Y T A Y T geometri soru bankası. Buna da bakman lazım. Tamam mı? Full Matematiğin T Y T A Y T Geometri Soru Bankası bayağı sağlam bir kitap. Tek bu kitabı çözsen de olur. T Y T A Y T Geometri için. Zaten konuların hepsi aynı olduğu için de bunu da çözersen T Y T A Y T Geometri için mis gibi abi. Aynı zamanda ProKoç Akademi'nin kamplarına bakabilirsin. Tabii ki de her zaman söylemeye gerek yok herhalde. Tüm dersler için var zaten kamplarımız. Eksik olduğun tüm dersleri şak şak halledebilirsin oradan yani. Olay bu. Tüm netler için konuştuk. T Y T Matematiğin olayı budur. Kısa öz.
Tamam. Bunları yap ve bu videoyu kapatıp hemen başla. Direkt olarak başla. Çünkü artık zamanı az yani. Böyle hani şey falan da diyor olabilirsin işte T Y T Matematik'te ben on net yapıyorum. on beş net yapsam yeter bana. Derece şey yapılıyor. Benim istediğim yer geliyor. Bunu bana deme. Bu videoyu kapat. Dislike atmanı istiyorum senin. Çünkü on net yapıp on beş net yapmak istiyorsan hayır. yirmi beş net yapacaksın. Daha fazla yapacaksın. kırk net yapacaksın. Herkesin hedefi kırk net. Tamam mı? kırk net yapacaksın. Yanlış ne yapıyorsun? Tüm soruları göreceksin. Bak bu gösterdiğim kaynaklardaki tüm soruları çöz. beş tane daha kaynaktan soru çöz. Tamam mı? Daha sonrasında zaten artık tüm soruları görmüş olursun. Görmediğin soruyu da yanlış yapma bir zahmet. Tamam mı? Bu mentale gir. Gördüğün tüm soruları yapmış olman lazım. Çözebiliyor olman lazım. Çünkü sen demek ki o soruyu tam anlamamışsın. Yanlış yapacağın soruyu daha önce gördüysen ve yine yanlış yapıyorsan sen salaksın. Tamam mı? Beni delirtme. Hadi şimdi git dersine çalış. T Y T Matematik'te fulle. Tamam? Hadi görüşürüz.